Merhaba, ben Erdem Demirci. Verilmeyen Penaltı kanalında bugün Altay Fenerbahçe maçını, Fenerbahçe'nin transfer gündemini ve UEFA Avrupa Ligi'ndeki rakiplerini konuşacağız. İlk 11'ler açıklandığında yeniden bir sürprizle karşılaştık. Hemen hemen şu ana kadar her maçta olduğu gibi ilk 11'de yine bir sürpriz vardı. En büyük sürpriz tabii ki Mesut Özil'in ilk 11'de olmamasıydı. Aa, yedek mi derken Mesut Özil kadroda da yoktu. Açıkçası ben ilk iki videomda sürekli uyarılarda bulunuyorum. Mesut Özil'in yeni bir Robin van Persie olmaması için. Kulüpten ilk 11'ler açıklanmadan önce Mesut Özil'in kasık ağrısı sebebiyle kadrodan çıkartıldığına dair bir haber gelmemesi, bu bilginin hani sadece Fenerbahçe TV'de ilk 11'ler açıklandıktan sonra söylemesi beni çok tatmin etmedi. Hemen acaba hani bu işin içinde bir iş mi var? Pereira Mesut'u ilk 11'e yazmadı. O da bunu problem etti ve bir tartışma ile hani kadroda yani yedekte durmam demeye mi getirdi? Şimdilik tabii ki beyan esastır. Kasık ağrısı var dendi ama hani Mesut Özil'in dikkat ettim. Maçtan sonra galibiyeti kutlayan, tebrik eden bir paylaşımı da yok. Her maçtan sonra bunu yapıyordu ama tüm bu maçlarda da ya ilk 11 başlamıştı ya da sonradan oyuna girmişti. Acaba onunla mı alakalı ama bilmiyorum. Ben aynı şeyi tekrar edeceğim. Pereira Mesut Özil'e diğer 10 futbolcuya davrandığı gibi, hatta kadrodaki tüm futbolculara davrandığı gibi davranmamalı. Prensiplerine çok sıkı sıkıya bağlı bir teknik adam. Bunu görüyoruz. Şu ana kadar da taraftarlardan kredisi oldukça yükseldi. Yani şu an mesela kredisi Ali Koç'tan bile yüksek Pereira'nın. Çok ilginç bir şekilde birkaç galibiyetle, gençleri oynatmasıyla, yani bu birkaç galibiyet şeyi değil pardon, yarattığı bu sinerji ve umut ortamıyla şu an kredisi şeyden bile yüksek, Ali Koç'tan bile yüksek gözüküyor. Buna rağmen prensiplerini Mesut Özil için birazcık gevşetmeli. Mesut Özil'e uygun bir şekilde kullanabilmeli. Mesela Aykut Kocaman'ın da Alex'le problemi vardı. Daha ziyade tabii ki sahadaki Alex'in performansıyla ilgili tutumu vardı. Aykut Kocaman'ın bu defansif istekleri neticesinde bir sezon, şampiyon olduğumuz sezon Alex'in defansif zafiyetlerini gidermek için sağ önde bir sezon boyunca Mehmet Topuz'u oynattı. Yani düşünün 4-2-3-1'in kanatlarında, kanat forvetinde Mehmet Topuz'u bugün oynatır mısınız? O gün de oynatmazdınız. Sırf Mehmet Topuz zaten çok kanat forvet gibi oynamıyordu. Orta sahayı üçlüyordu. Niye? İşte Alex geri koşmuyor. Alex'in hani şeyi yok diye. Orta sahayı üçlüyor dedim de sanki orta sahada da yani işte Baroni ve Mehmet Topal falan oynuyordu. Yani zaten defansif bir orta saha vardı. Buna rağmen Mehmet Topuz'u üçlüyordu. Ama işte sonuçta bir çözüm bulmuştu kendi kafasındakine göre. Yani Alex'i harcamadan. Daha sonra harcadı ama Vitor Pereira'nın da böyle bir çözüm bulması gerekiyor. Eğer Mesut'ta arzuladığı bazı şeyleri bulamıyorsa Mesut'ta Fazla olanlardan nasıl faydalanabileceğini, eksik olanları da nasıl kapatabileceğini bulmalı. Kapatmanın yolu onu kadro dışı bırakmak veya işte yedek bırakmak değil. İnşallah bir iyi başlayan bu sezonda bir Mesut krizi yaşamayız. Bunu çözmek Pereira'ya kalıyor ama bunu çözmenin yolu onu yedek bırakmak değil. 10 maç oynatırsınız. Biz de görürüz. Herkes ikna olur hiçbir şey olmayacağına. Tamam ama henüz öyle bir durum da yok. O yüzden Mesut konusunda benim görüşüm sabit. Ondan faydalanması gerekiyor. Bu da onun bir hocalık sınavlarından biri olacak. Prensiplerini Mesut için gevşetmek zorunda. İkinci değişiklik Zajc'ın ilk 11'de olmaması ki Zajc Gustavo ikilisini kullanıyor Pereira normalde ve ben de Antalya maçı videosunda bahsettiğim gibi Zajc Gustavo ikilisi hücum, savunma ve tempo bakımından daha dengeli bir ikili Sosa'ya göre ki o maçta Gustavo Sosa ikilisi çok verimli olamamıştı. Maçtan önce gündüz sosyal medyada Zajc'ın satıldığı, bonservisle birlikte gittiği haberleri dolaştı. İlk 11'de görmeyince olabilir diye düşündüm gerçekten de ve hatta orta sahaya yani ilk soktuğu adam yine Zajc olmadı. Mert Hakan'ı soktu. O esnada da ben ya evet galiba Zajc kesin gitti diye düşündüm. Olabilir. Zajc belki de transfer oldu. Onu korumak adına çok az kullandı Pereira. Belki de Altay'ın baskısı olmasa hiç oyuna almayacaktı. Bunun dışında alıştığımız bir düzenle çıktık. Üçlümüzle çıktık. Savunmamız ve kalecimiz yine geçmiş videoda söylediğim gibi savunmamız ve kalecimiz yerli yerinde. Yani alıştığımız bir ilk 11 ve oyun planıyla Altay karşısına çıktık. Altay tarafına bakarsak Mustafa Denizli üçlü, yani ilk iki maçta da aynı şekilde oynamıştı ama tabii bu kadar mahkum olmamıştı. Mustafa Denizli de Altay'ı üçlü savunmayla oynatmaya çalışıyor ama mesela bizim uyguladığımızdan ve genel olarak dünyada uygulanandan farklı olarak kanat beklerini tamamen bek olarak kullanıyor. Yani 5 kişiyi savunmanın önüne diziyor. Fenerbahçe'ye karşı da bu böyle oldu. Çoğu zaman 5'li bir hat gördük. Bazen altılı bile. Önünde de bir kalabalık oluşturmaya çalıştı. Hedefi mümkün mertebe tabii Fenerbahçe'yi sıkıştırmaktı bu alanda. İlk yarı itibariyle bunu başardığını söyleyebiliriz. İlk yani 20. dakikalardı maçı anlatan spiker işte şu ana kadar Altay'ın cılız bir şutu var, Fenerbahçe'nin hiç şutu yok demişti. Doğru ama Fenerbahçe zorluyordu. Rakibi zorluyordu. Henüz şuta çevirememişti. O açıklığı bulamamıştı ama zorluyordu. Valencia ile birkaç kere zorladı. Valencia işte 3 kişinin arasından çıkmaya çalıştı, çıkamadı. Efendime söyleyeyim. Muhammed'le, Osayi ile zorlamaya çalıştı ama bir şey alamadık. Yani şutumuz yoktu ama zorluyorduk. Bu vardı. İlk şutumuz Osayi'nin o bireysel bir dribling sonunda çok berbat bir şutuyla geldi. Daha sonra yine ilk yarının sonuna doğru da yine bir tavana dikti. Yani hakem korner verdi ama kornerse bile temasla alakası yok. Yani Osayi direkt tavana vurdu. Osayi hakkında önceki iki videomda çok konuştum. Ben önce onu kanat beki olarak eğitmek, onu bu bölgeye alıştırmak çok doğru olur. İleri üçlüde oynayamaz. Niye oynayamaz? Bitiricilik işte gördünüz yani şut vesaire hiçbir şey yok. Dün yaptığı o slalom çalımları, koşuları sağ kanatta çok güzel yapılabilir. Öne açık koşar koşar koşar. Arada bir de içe kat ederek yani sadece o işin pas kısmına ve adam eksiltme kısmında sağ kanat bekinde bence kullanabiliriz bu sene ki zaten ilk 11'deki eksikler geri döndüğünde muhtemelen o da oraya dönecek. Yani bu adam ileri üçlüde şampiyonluğu oynayan takımlarda oynayamaz. Şutu yok. Yani saçma sapan bir şut çekiyor. Plase vuruşu herhalde bilmiyor. Kendisi de maçtan sonra bitiricilik çalışması gerektiğini bildiğini, gerçekten çalıştığını, hocasının da bu konuda işte kendisinden talepleri olduğunu falan söyledi. Bilmiyorum hani çok bir çalışarak nereye gelebilir, ne seviyeye gelir ama mevcut özellikleriyle sağ kanat bekimizde oynayabilir. İlk yarı bu şekilde birazcık evet verimsiz geçti diyebiliriz. İlk yarıda hoşuma giden şeyler notlarımda Ferdi'ydi. İkinci yarıda evet gol asist attı. Şimdi Ferdi'yi konuşmak daha kolay ama ilk yarıda Ferdi'de hoşuma giden şey yani gayet de mevkisini ben ki önceki videomda hani Ferdi'nin bir değil iki değil üçüncü alternatif olabileceğini bu mevkide iddia ediyordum. Ha yine öyle düşünüyorum ama dün gerçekten bir antitez sundu Ferdi. Şu bakımdan ilk yarıda dikkat ettiğim bir şey oldu Ferdi için. Altay iki kere offside'a düştü ilk yarıda. İkisinde de defans çizgimizde Ferdi de vardı. Altay'ı offside'a düşüren defans çizgimizde Ferdi de vardı. Yani ileride kalmıyor, bölgesini savunuyor. Ve yani hani şimdi ayrılacak diye arkasından <laughs> konuşmayalım ama Caner olsaydı offside çizgisini bozardı. Yani offside çizgisini de bozmadı ve offside çizgisinde Ferdi. Yani önde falan hani umursamaz bir şey de değil. İlk yarı zaten Ferdi çok çalışkan ve etkiliydi. Bunu gösterdi. Zaten solda ki ilk yarı boyunca hücumlarımız genelde soldan yapıldı. Solda çok enteresan hani her mevkisi için çok teknik, yetenekli kişiler var. Szalai solda ilk başlayan, Sosa, Ferdi, Muhammed. Yani zaten orada zaman zaman antrenmandaki 5'e 2'lere benzer şeyler yaptılar Altaylılar ama işte ilerideki o Altay'ın kapanmasıyla birlikte ilk yarıda onu sonuca çeviremedik. Altay'da isabetli şut yapamadan maçı tamamladı. İlk yarıda da maçın genelinde de pas oranı da çok düşüktü ve topa sahip olma oranı da çok düşüktü. Çünkü Antalya maçı videosunda bahsettiğim gibi Fenerbahçe'de ilk adım savunma tamam. Savunmadaki yapılması gerekenler, üçlünün durumu, üçlüdeki oyuncuların performansları ve Vitor Pereira'nın daha İşte hazırlık kampı döneminde işte hocanın tek parolası var, haberlerde çıkıyordu, topu 3 saniyede kapmak. Bunu da şu an için uyguluyor olmamız, hem de yani Ferdi falan gibi oyuncularla, yani yapmaz diye düşüneceğimiz oyuncularla, işte diğer hocaların aman oraya da bir defansif, aman bir defansif daha, bir defansif, bir defansif daha. Bizde genelde böyledir yani, defansif defansif. Yani Real Madrid Modric Kroos da oynuyor orta ikili. İleride Ronaldo falan vardı. Hangi birisi top kapmaya oynuyor bu oyuncuların? Hayır, yani defans yapmak sadece bu değil. Bu gibi oyuncularla Pereira ikna etmiş, oynatıyor ve oyuncular yani canı gönülden oynuyorlar. Dün de bunu gördük. Antalya maçında bahsettim. Dün de bunu gördük. Canı gönülden oynuyorlar ve yani mesela burada şeye bakın, işte Ferdi çok güzel bir örnek. Mevkisi değil dersiniz, teknik futbolcu dersiniz, bilmem ne dersiniz. Çalımı sever, gol atmayı sever ama adam işte offside çizgisine koşuyor, geri koşuyor, mücadele falan. Yani neredeyse adam geçirmedi orada. Altay'ı bu bakımdan çaresiz bıraktı ki maç sonunda Mustafa Denizli Fenerbahçe hak ettiği bir galibiyet aldı derken bundan bahsediyordu. Ve ilk yarıyı böyle kapattık. Şunu da söyleyeceğim bu arada unutmadan. Unuttum yani Fenerbahçe Altay'la 20 yıl sonra mı ne karşılaşmış yani rakamı yanlış veriyorum muhtemelen ama bu kadar uzun bir yıl olmuş. Fenerbahçe Altay, işte Altay yeniden Süper Lig'e çıkabildiği için maç yapıyor. Yani Altay bu maça mavi, lacivert bir formayla çıkması kadar saçma bir şey olamaz. Niye böyle bir şey tercih etmişler onu anlamadım. Yani Altay siyah beyaz çıkacaksın. Fenerbahçe ile oynuyorsun. Az formanla çıkacaksın. Ya bu mavi formayla niye çıkıyorlar bilmiyorum. Başka bir zaman da şeyi de konuşuruz. Yani Fenerbahçe kalecileri niye yeşil giyiyor onu da anlamış değilim. Sarı Kanaryalar lakabı Fenerbahçe kalecisinin sarı giyilmesinden ortaya çıkan bir lakap. Bunu detaylı olarak daha sonra işlemeyi düşünüyorum. Fenerbahçe kalecisi de niye yeşil giyer senelerdir anlamıyorum. Bu geleneği devam etmeli. Bu bir hikayedir. Bu her yerde de hikaye olur. Yani Avrupa'da diyelim ki işte gelecek turlarda bir İngiliz takımıyla eşleştiniz. İngilizler bunu anlatır işte falan filan yani. Ama bizimkiler yeşil giyiyor. Nedense yıllardır sarı giyen yok. İlk yarı böyle bitince tabii ki yani ben mesela şey düşündüm. Yani ne yapılabilir? Samatta'yı sokup Valencia'yı kenara çekse daha bir hücum şeyi olabilir mi? Hani Gustavo Sosa ikilisinden hani Gustavo'yu çıkartırsan biraz defansif zafiyet olur ama Sosa da çok iyi aslında dün çok iyiydi. Ona bir parantez açacağım. Zajc mı girebilir falan diye düşündüm ki ikisine de gerek kalmadı. Hem dediğim gibi Gustavo çok iyiydi hem de zaten Samatta'ya 30 dakika şans vermesine rağmen gerçekten Samatta Fenerbahçe'de kendini toparlayamaz. Yani mümkün değil. Bunu söyledim. <laughs> Tekrar söylüyorum. Kendi iyiliği içinde burada kendini toparlama şansı yok. Gitsin Belçika'da peynir ekmek gibi gollerini atsın. Yoksa kariyeri Fener, yani Aston Villa'dan sonra aman paramı alacağım, bana ne sözleşmem var derse Aston Villa'dan sonra bir başarısız takım daha kariyeri iyice düşüşe geçer. Yani bu son iki günde transferin bir yere imza atsa kendisi için de çok iyi olur. Ve tabii ki Bir değişiklik yapmadan ikinci yarıya başladık. Golün de erken gelmesi işimizi çok kolaylaştırdı. Çünkü zaten gerçekten Altay'ı oynatmıyordu Fenerbahçe. Altay'ı oynatmadığı için sadece iş bu kilidi açmaya kalmıştı. Gol yedikten sonra 2-0'dan 1-0'dan sonra da Altay'ı oynatmamaya devam ettik yani. Birazcık daha şey yaptılar ama işte isabetli şut çekemeden maçı bitirdiler. Ferdi'nin enfes bir golü. Osayi o zamana kadar, yani maçın o dakikasına kadar yaptığı en doğru şeyi yaptı Ferdi'nin golünde. Ferdi'nin arkasından boş alana koşu yaptı. Orada Ferdi'yi karşılayan stoper, yani Osayi'nin bu hareketinden dolayı hani direkt Ferdi'ye mi koşayım, Osayi'yi mi takip edeyim derken zaten Ferdi iki dürtme, muhteşem bir şut. Çok güzel bir gol attı. Osayi ikinci golde de güzel bir slalomla, yani bunun maçın ikinci yarısında biraz da daha çok yaptı, daha iyi yaptı. Güzel bir slalomla topu getirdi Ferdi'ye. Ferdi de çok iyi ayarladı kendini offside'a vesaire. İyi de çıkardı. Sol ayağıyla da çok iyi çıkarıyor şeyi. Valencia'nın golü zaten maçın bitişi oldu. Altay'ın da ipini çekmiş olduk. O dakikadan sonra yani orta ikilimiz ortada iki kişiyle kaldığımız için Gustavo Sosa ne de olsa bunlar yaşlı oyuncular. Değişiklikleri zaten elinde kanat oyuncusu da yoktu. Zajc ve Mert Hakan'ı sokarak orta alanı nispeten kalabalıklaştırarak ve Samatta'yı ileride yalnızlığa mahkum ederek, ki zaten Samatta da yani yalnızlığa mahkum biri, oyunu tutmayı öngördü Vitor Pereira. Şimdi geçtiğimiz maçta dediğim gibi hani Gustavo Sosa ikilisinin düşük, Fenerbahçe'nin yani bu sistemin ihtiyacı olan orta ikideki yüksek tempo ihtiyacını karşılamadığını söylemiştim. Doğru. Yani tabii ki hala aynı fikirdeyim ama dün Sosa çok önemli doneler verdi. Hatta yani Zajc'sa oynasa bu performansı veremezdi Zajc. Evet, belki daha hareketli olabilirdi ama Sosa aynı zamanda hareketliydi de. Yani dakika 60, dakika 70, dakika 73'tü. Orta sahadan rakip ceza sahasının önüne doğru bir pres yaptı. Ki ondan önce de işte bunu yapıyordu. Koşuyor, koşuyor, pres yapıyor. Diyelim ki Altay çıkarıyor oyunu, aynen koşarak tekrar mevkisine geri dönüyor. Yani Sosa da ben burada oynamak istiyorum mesajımı veriyor. Yani içeride Samandıra'da neler oluyor? Vitor Pereira neler yaptı? Oyuncular bunu oynamaktan çok mu keyif alıyorlar bilmiyorum. Tabii Sosa her maç bu performansı veremiyor. Belki bu işte yaşla alakalıdır, bilemiyorum. Gücünün düşmesiyle alakalıdır. Yani Antalya maçında bu kadar iyi değildi ama bu maçta çok iyiydi. Oyunu kuran, yani orta ikide oyunu kuran taraf Sosa'ydı. Çok yere geriye aldı, topu aldı. Yani oyunu hep rahatlatan kişi Sosa oldu. Şansımıza da oldu. Zajc eğer gerçekse, yani transfer yüzünden yedekteyse, yani Zajc oynasaydı bugün o beceride oyun kuramayacaktı diye düşünüyorum ben. Bugün Sosa dün üst seviye bir oyun kuruculuk sergiledi bana kalırsa. Oyun kuruculuk derken burada şunu bahsediyorum. Topla ilk buluşan ve oyunu açan oyuncu oldu. Çok iyiydi. Savunma da yaptı. Yani işte yani tekrar ediyorum, ne olduysa bu takıma Tisserand'ından, Ferdi'sine, Sosa'sından her futbolcuda korkunç bir istek var. Hocaya güvenme var ki Ferdi işte yine maç sonu röportajında bunun da İpuçlarını verdi. İşte hocamız bizle sürekli konuşuyor, işte bize şans veriyor. Yani şunu dedi aslına bakarsanız. Hoca adama bakmıyor. Hani geçen sene olduğu gibi aman Mert oynasın, Ozan oynasın, yani abiler oynasın. Yani ismi ve kariyer olana bakmıyor. Kim oynayabiliyorsa, kim yapıyorsa onu oynatıyor. Bundan dolayı da biz hocayı seviyoruz. Attığım golü, asisti ona armağan ediyor. Yani bundan öncekiler beni oynatmadı. İşte genç olduğum için vesaire. Ama bu adam buna bakmıyor. Beni de oynatıyor. Ben de yaptıklarımı işte bu adama armağan ediyorum dedi. Yani bu ipuçlarını futbolcular veriyorlar. Hem zaten sahadaki performansları ve hareketleriyle hem de böyle röportajlarında bu mesajları alabiliyoruz. Min-jae'nin sakatlanması dün tabii kötü oldu. Henüz bir bilgi yok. Ne durumda? Dünkü oyunda en çok hoşuma giden açıkçası hava topları hakimiyeti oldu. Hava toplarında çok rahat. Hani sadece uzun boylu oldu, kafayı alıp şey yapmıyor, şişirmiyor. Genelde topu istediği yerlere, düzgün yerlere indiriyor. Oyun kurmada henüz vasat. Özellikle ilk yarıda Altay'ın her yeri kapattığı, her adamımızı kapattığı durumlarda oyun kurma bir iki kere ona kaldı. Saçma sapan uzun toplar attı. Hiçbir hedefe ulaşmayan toplar attı. Oyun kuruşu vasat gözüküyor. Hava toplarında çok rahat. Diğer savunma yönünde de şimdilik iyi gibi ama alışacağını ümit ediyorum. Daha iyi olabileceğini ümit ediyorum Min-jae'nin. Bir parantezle Mert Hakan'ı açayım. Dün oyuna girdi. Onu şu an yani bu sistemde kullanabileceğimiz tek şey orta ikili. İyi görüntü vermiyor Mert Hakan. Hazırlık maçlarında da vermedi. Dün de pek vermedi. Ben hani birazcık o göze girmek için geçtiğimiz sene de yapıyordu. Böyle her yere koşuyordu falan. Bu tarz bir oyunla belki tutunabilir diyorum ama işte oraya transfer falan da düşünülüyor. Yani Mert Hakan bu sezon pek şans bulamayacak gibi gözüküyor. Belki böyle işte kupa maçlarında falan, düşük profilli maçlarda veya daha sonradan oyuna girerek. Yani ilk 11'de zaten şans bulamayacak. Pek oyun tarzı uygun değil, öyle söyleyeyim. Geçen yılda açıkçası nispeten beklentilerin altında kalmıştı. Bu sistemde işi birazcık daha zor oyun karakteri bakımından. Evet, sonuçta 2-0 kazandık. Gol yemeden bir galibiyetimiz daha oldu. 3 maçta da gol yemeden galip gelmiş olduk. Hele ki bu kadro sıkıntıları, sakatlık ve işte yapılamayan transferler nedeniyle kadro sıkıntıları, yani şu aşamada bundan daha iyi bir başlangıç olamazdı. Fenerbahçe işte Finlandiya uç, İstanbul'a gel, işte yok İzmir'e git falan filan, böyle zor bir de süreçten çok güzel bir şekilde çıktı. Şimdi transfer gündemini konuşursak tabii ben duyumcu falan değilim. Burada tek tek oyuncu analiz etmeyi de düşünmüyorum. Transfer gündeminde Fenerbahçe bugün pazartesi ve henüz hala bir ses yok. Dün Japon futbolcu Santa Clara'daki Morita'nın işte uçak biletinin alındığını, 17.30'da indiğini falan söylüyorlardılar ama bugün işte bilet güya iptal olmuş. Kulüp Daha fazla bonservis istemişti. Şimdi böyle haberler çıktı. Ben bilet olayına pek fazla inanmadım. Yani ertesi gün saat 5'te Türkiye'ye gelecek futbolcu hakkında hani uçak bileti bile alınmış. Fenerbahçe kulübü tek bir açıklama yapmaz mı? İşte Morita ile görüşmelere başlanmıştır. Çünkü aynı şeyi Min-jae için söyledi. İşte oyuncu İstanbul'a gelecek ve görüşmeler burada yapılacak diye. Aynı tarz bir açıklama neden yapılmadı? Haber yapmak istiyor herkes. Hem duyumcu, sosyal medyadaki duyumcu tayfa hem muhabirler bir şeyler yazmak istiyorlar. Muhtemelen bir ilgimiz oldu ama işte bilet falan deyip işte Kolasinac yarın geldi, işte Santrafor çarşamba geliyor dedikçe ve Fenerbahçe'de hiçbir hareket olmadıkça insanlar da köpürüyor. Az önce söylemiştim. Yani diyelim ki Morita haberi ilk çıktığında hani kimse Morita'yı falan tanımıyor. İsmen de pek şey yapmadılar ama örneğin sosyal medyada hemen işte Vitor Pereira istiyorsa vardır bir bilgi. Ali Koç'a ve yönetime öfke ama <laughs> işte Pereira istiyorsa vardır bir bilgi. Yani şu an Pereira'nın kredisi Ali Koç'tan çok daha fazla. Bu çok ilginç geliyor bana. Yönetimse yani gerçekten şu güne kadar herhangi bir şeyi bitirememeleri, yani fırsat transferleri dediler. Anlıyorum. Tamam, makul geldi beklemek konusunda ama işte son iki gün ve Morita'yı açıklamaya çalışıyorlar. Yani Morita mı fırsat transferi, onu ben anlayamadım. Yani bu daha önceden de bu transfer yapılabilir. Hatta bu tarz oyuncularda, Morita gibi oyuncularda son güne kaldığınızda vermek istemeyen kulüp, tok satıcı fiyatı yükseltir. Yani başka alternatifin yok diyecek. Bir günde kimi bulacaksın diyecek. Yani ilgileniyorsak daha önce ilgilenmeliydik. Şu ana kadar bir isim çıkmadı. Bir fırsat transferlik bir isim duymadık. Kolasinac da herhalde yalan oldu ama işte burada da hemen ya işte yönetim beceremedi de demek istemiyorum. Adam bir anda Arsenal'in durumu yüzünden değere bindi ve son maçta ilk 11 oynadı. İşte hem sakatlıklar hem eksikler yüzünden ve belki de kalmasına şey yapacaklar. Ama şu var ki yani artık bu 2-3 günde göreceğiz kimlerin geldiğini. Fenerbahçe'nin evet ihtiyaçları var. Yani işte ileri üçlüdeki bu sakatlar iyileşince belki o bölgeyi şey yapabiliriz ama işte santrofor, yani Samatta'nın sahada hayal 30 dakika hem de şans verdiler. Yani 5 dakika falan değil. 30 dakika adam yani hayalet gibi, yani bir top almaktan, bir pas vermekten bir haber, bir futbol oynuyor. Kesinlikle gelmeli. 1-2 yani Serdar Dursun çok geç iyileşecek herhalde, 3 ay falan bu kadar Avrupa maçı yapacağız. Ferdi ile ne kadar dün yani övsek de kendisini mutlaka yine bir yani adama ihtiyacımız var falan filan. Orta sahada Gustavo Sosa böyle 3 günde bir maçı ne kadar kaldırabilir? Zajc satıldı mı gerçekten de? Yani bu 2-3 günde ki Türkiye'de 5 Eylül'e kadar devam ediyor ama Avrupa Ligi'ni düşünerek 2 Eylül'e kadar Fenerbahçe ne bitirecekse bitirmesi lazım. Yani bir 4 gün falan yapıyor galiba. 30-31, 1-2. Yani bir 3 günümüz var net.
Bakalım neler çıkacak. Yani artık çok geç kaldılar. Yani gerçekten eleştirileri de hak ediyorlar ve geç kalmanın karşılığını da veremeyecekler gibi. Yani o bahsedilen önemli isimler falan gelmeyecek gibi gözüküyor. Çok kısa UEFA Avrupa Ligi'ndeki rakiplerimize de bakalım. UEFA Avrupa Ligi'nde biliyorsunuz bu sezon takım sayısı düşürüldü. 48'den 32'ye düşürüldü ve Konferans Ligi 3-1 3. kupa turnuva daha oluşturuldu. Bu takım sayısındaki düşüş grupların zorluk derecesini, takımların işte kalite derecesini de arttırmış. Her ne kadar diğer bazı gruplara bakınca iyi gibi gözükse de bizim grubumuz da öyle bal şeker bir grup değil. İyi güzel takımlar var ki şöyle bir durum var. Gruplarda birinci olan takımlar son 16'ya direkt katılıyorlar. Yani 8 grubun birincisi son 16'ya geliyor. Diğer 8 takım bu gruplarda ikinci olanlar ile Şampiyonlar Ligi'nin üçüncülerinin arasında yapacakları bir playoff mücadelesinde belirleniyor. Yani UEFA Avrupa Ligi'nde ilerlemek için, son 16'ya kalmak için, bir maç daha az yapmak için gruptan lider çıkmak gerekiyor. İkinci çıktığınız zaman Şampiyonlar Ligi üçüncüleriyle, ki kim bilir ne takımlar düşecek oraya. Yani zorlu bir eşleşme olacak. Yani ikinci olmak açıkçası gruptan çıkmak demek değil artık ve zor. Hani ikinci <laughs> olacağımıza üçüncü olup konferans ligine mi devam etmeli? Orada daha dişimize göre rakipler buluruz. Bilemiyorum çünkü hemen hemen para ödülleri birbirine yakın UEFA ile konferans liginde de ve ülke puanına katkı da aynı. Orada bir değişiklik yok. Grubu lider tamamlayabilirsek harika olur ama Olympiakos, Frankfurt ve Antwerp. Olympiakos ülkesinin şampiyonu ve daha yani oturmuş da bir takım. Bizim gibi böyle şampiyon olarak da bitirdikleri için böyle bizim gibi her sene yeniden yapılanma içerisinde girmiyorlar. İyi oyuncuları var. Valbuena hala oynuyor. Onyekuru orada, El Arabi, Envilla, hani benim tanıdıklarım. İyi oyuncuları var. Birazcık baktım. Geçen sene özellikle kendi sahalarında 18 maçın 17'sini yani hiç yenilmemişler. 17 maçı da kazanmışlar. Yani Yunanistan deplasmanı zor olacak ki biz o deplasmana giderken bu Galatasaray'la hazırlık maçı yapacaklardı biliyorsunuz. Orada Galatasaray'a yaşattıkları zorlukların bir benzerini kesin Fenerbahçe'ye yaşatırlar. Böyle bir şey de bekleyebiliriz. Yani o deplasman çok zor olacak. Kadıköy'deki maçta zor olacak. Frankfurt'ta zaten Almanya Ligi'nin durumu ortada. Avrupa'nın en çok koşan ligi. Takımlar böyle 120 kilometre ortalamaları tutturuyorlar. Bu bakımdan bize çok ters gelebilir. Henüz işte lige iyi başlayamadığı söyleniyor. Lige iyi başlayamadığı görülüyor Frankfurt'un ama yine de Alman ekolü tehlikeli bir takım. Herkesin dilinde umarım Kostic de transfer olur da işte birazcık daha güç kaybederler. İşte Alman Ligi'nin bu koşu temposu hakkında Müller Avrupa Şampiyonası'nda bir espri yapmıştı Gosens için. İşte 60. dakikada oyundan alınmıştı. Çıktı çünkü İtalya'da oynuyor demişti. <laughs> Yani İtalya'da Durarak oynadıkları için bu kadar koşmaya alışkın değil diye şaka yapmıştı Müller. O bakımdan Frankfurt kesinlikle, yani sadece Frankfurt'un şu an için lige iyi başlayamamış olması ümit veriyor. Onun dışında çok ters bir takım. Antwerp ise çok bir bilgim yok. Frey orada oynuyor. Belçika takımı, yani onlara karşı daha avantajlıyız muhtemelen. Ama Olympiakos ve Frankfurt'la kafa kafaya, yani böyle derbi tadında maçlar olacak. Bakalım neler olacak. Özellikle Olympiakos deplasmanının çok zor olacağını düşünüyorum. Orada başarırsak bu grupta neden olmasın bazı şeyler, yani liderlik asıl ihtiyacımız, son 16'ya kalmak harika olur. Evet, bugünlük bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı unutmayın. Bugün videoyu kısa tutmaya çalıştım. Umarım başarmışımdır. Hep söylediğim gibi adım adım daha güzel işler yapmaya başlayacağız. Birazcık zaman ayırmak gerekiyor bu işlere. Güzel konularla ve güzel videolarla, farklı şeylerle buluşmaya devam edeceğiz. Verilmeyen penaltıyı takipte kalın. Hoşça kalın.